Yemekçi olacağım büyüyünce.
Öyle mi? Sen ne olacaksın Mira büyüyünce?
Ben büyüyünce Kuran öğretmeni olacağım.
Kur'an öğretmeni olacaksın. Ne öğreteceksin öğrencilerine?
Ben öğreteceğim.
Elif Bey mi öğreteceksin? Başka ne öğreteceksin?
Ş.
S öğreteceksin. Başka?
M.
M öğreteceksin. Aferin. Dua öğretecek misin onlara?
Ela onu bana verir misin?
Hangi duayı öğreteceksin peki?
Biraz içine koyayım. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Aferin. Aferin benim kızlarıma. Kur'an öğretmeni olacakmış ya Miraş'ım ya.
Ben büyüyünce de yemek yapacağım size.
Tamam, aferin.
İkinize.
Teşekkür ederim anneciğim.
İyi.
Ay güzel kızım benim.
Siz benim yanıma değil.
Tamam, ben sen bize bakarsın değil mi aşkım?
Evet.